Esselamu Aleyküm hepinize. Kanalımıza hoş geldiniz. Hasan Baba Çiftliği'nden hepinize iyi günler diliyoruz. Kangal çiçeklerimizin yağmurda mücadelesi yirmi dört Kasım Konya'da Yunak Saray Mahallesi'nde yağmurumuz başladı. Rahmet güzel şu anda. Bu arada koyunlar güzeldi, yıkanıyor. Görüyorsunuz. Bu da güzel oldu. Arkadaşlar bizi takip edin. Abone olmayı unutmayınız ki sizlere güzel videolar çekip çekip YouTube kanalımıza koyalım inşallah diyoruz. Yağmur şiddetini arttırdı. Şu anda anızdayım. Anızdan çıkmak zorundayım. Meraya doğru ilerliyoruz. Meraya doğru ilerleyip hayvanın rahatlatacağız. Sonra biraz daha çamur az olur. Burada hayvanların ayağına da zarar getirebiliriz. Çamur girer. Bunları da düşürmek lazım. Bunlar da canlı tabii ki. Paşa! Paşa! Gel. Paşa gel. Paşa ıslanmış, hiç bize bakmıyor. Paşa hep kurum gidecek. Bir de böyle ıslak gider. Bu işin bir de kışı var. Ne oldu gençler? Islandınız mı? Hadi kuzular meraya bakalım hadi. Meraya gidelim ki rahatlayalım.
Ne oldu kuzum? Ayağın acıdı mı? Sap mı girdi? Rabbim tabi bereketini versin hep. İhtiyaç vardı buna acil. Elhamdülillah. Yağmurumuz geldi. Hadi bakalım kuzularım, nereye gidiyoruz? Hadi, hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi nereye? Hadi. Hadi kuzum hadi.